Var. Küçük. yedinin üzerinde deprem üretebilir. En son deprem üretme tarihi de yanılmıyorsam bin yedi yüz altmış altılar. Dolayısıyla buradan endişemiz var. Bingöl'den aşağı yukarı Sivrice'ye kadar olan alanda büyük ölçüde enerjinin tüketilmiş olduğunu, büyük bir deprem olmayacağını düşünüyoruz. Sivrice'den Malatya'ya kadar olan yerde kırıldığı için buranın da rahatladığını düşünüyoruz. Malat, Malatya'dan Kahramanmaraş'a gelinceye kadar yerler de kırıldı.
Ancak Malatya'da,
Orada rahatladık. Ancak bu son deprem aynen bu e, fayda yedi nokta altılık depremin olduğu, bu fayda tetikleme olduğu gibi bu Malatya fayını tetiklerse, Ovacık fayını tetiklerse o zaman hem Malatya için, Tunceli için de bir tehdit ortaya çıkabilir. Ama bu bir, bir varsayıma bağlı, bir varsayıma bağlı.
Erzincan için elbette. Evet.
Ee, biz e, yani doğrultu atımlı fayın kırılma nedeniyle enerji transferini bu Hatay tarafına yapacağını ve o Adana tarafına yapacağını düşünüyoruz. Gerçi Hatay tarafında, Adana tarafında da kırılmalar var ama fay boydan boya mı kırıldı? Yoksa belirli yerde kırılarak henüz kırılmadık yerler var mı? Onu gözeterek ben Adana'ya da dikkat derim, Hatay yöresine de dikkat derim.
Evet.